Zağnos Paşam, derler ki Venedik bir yere tüccarlarını değil de elçilerini gönderirse kıyametin kopması an meselesiymiş.
Öyle midir Minotto?
Bir yerde bir alacağımız varsa oraya muhakkak elçilerimiz gider.
Bizden alacağınız ne ola ki?
Öncelikle kaptanımız Rizzo, yok ettiğiniz kadırgalarımız ve fustalarımızın bedeli.
Ya vermezsek?
Büyük bir savaşın eşiğindesiniz. Konsülünün duracağı yeri vereceğiniz karar belirleyecek.
Demek Rizzo'yu istersin. Dileğini geri çevirmeyelim. Rizzo'yu getirin. Başka bir isteğin var mıdır?
Bizimle ittifak etmeyen devletler galip gelemez. Gelmedi de.
Seni buraya gönderdiklerine göre gözden çıkarmışlar demektir. Şimdi ipini tutanlara söyle. Açılan her hesabı görmeye geleceğiz.
Bu yangın ağacı ayırt etmeyecek.